Herkese yeniden merhabalar. Bugün şu an yüzümde görmüş olduğunuz bu çok ışıltılı ve bence çok iddialı bu makyajı videoya aldım. Günlük hayatımı geçtim. Özel bir günde de ben makyajı asla kullanmam. Hele şu ruju asla kullanamam. Ama bu bir makyaj kanalı ve burada kendim kullanmayacağım örnekleri de göstermek durumundayım. Siz de yorumlarda zaten hep aynı tonda ve aynı teknikle e, yaptığım makyajlardan sıkıldığınızı ve farklı şeyler görmek istediğinizi söylüyordunuz bir süredir. Ben de o yüzden kendimi aşıp glitter ve kırmızı ruj kullandım. Tam kırmızı değil, bordo ama hayatımda bir ilk olabilir sanırım bu. Tabii yine kahverengiyle kombinasyonladım ama yine de bence çok iddialı bir ruj. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz izlemeye devam edebilirsiniz.
Yeniden merhabalar. İlk olarak dudaklarımı nemlendirerek başlıyorum. Bioderma'nın bu lip balmını kullanıyorum. Son zamanlarda bu dudak bakımını gerçekten çok seviyorum. Çok yoğun bir nemlendirme sağlıyor. Daha sonra kaşlarımı doldurmaya geçiyorum. Benefit Gimme Brow kaş maskarasının en açık rengini kullanıyorum. Şu sıra kaşlarımın şekli çok bozuldu ve, e, rengi de çok koyu görünüyor gözüme. O yüzden bu açık rengi tercih ediyorum. Her zamanki gibi farımın kalıcılığını artırmak için ve göz kapağımın rengini eşitlemek için M A C Soft Ochre Paint Pot'u kullanıyorum. İlk önce parmaklarımla uyguluyorum. E, ama daha sonra, e, fırçaya geçiyorum. E, daha rahat bir uygulama için. Farları daha rahat karıştırabilmek adına sürdüğüm bazı bir transparan pudrayla sabitliyorum. Bunun için en sevdiğim karıştırma fırçası olan M A C iki yüz yirmi dördü kullanıyorum. Bu görsel işkenceye bir son verip artık şu mor göz altlarımı bir kapatayım diyorum. E, L A Girl'ın Pro Conceal kapatıcısını kullanıyorum. Bu kapatıcı gerçekten uygun fiyatlar arasında en sevdiğim. Tek sorun benim Slight Ivory rengi olması lazım. Benim için bir tık sarı ve koyu kalıyor. Bu bittikten sonra en açık rengini almayı planlıyorum. Ten makyajımda bugün Y S L Touche Eclat fondöteni ve Chanel'in aydınlatıcı bazını karıştırarak kullanacağım. Bunun için Zoeva'nın, e, bu geniş fondöten fırçasını kullanıyorum. Bir pompa fondötenden bir buçuk pompa da bazdan alıyorum ve uygulamaya başlıyorum. Ten makyajımı sabitlemek için her zamanki gibi Chanel'in transparan pudrasını kullanıyorum. Bu hem çok doğal duruşla hem de hiçbir şekilde kapatıcı çizgilerimi doldurmayan bir pudra. Çok seviyorum. Göz makyajında Sleek'in Eye Divine paletini kullanıyorum. İlk önce toprak tonlu bir farı alıp tam kriz bölgeme birazcık da kemiğime doğru taşıyarak uyguluyorum. Yani bunu geçiş farı olarak kullanıyorum aslında.
Daha sonra daha somon turuncu gibi olan rengi tam crease bölgeme uyguluyorum. Sütlü kahve gibi olan rengi kemiğime doğru taşırmıştım. Bunu sadece crease bölgeme uyguluyorum. Yavaş yavaş dağıtıyorum. Şimdi işin eğlenceli kısmına geliyoruz. Stila'nın bu Pressed Glitter'ını alıyorum ve gözümün iç bir bölü üçlük kısmına bastıra bastıra uyguluyorum. Her ne kadar dökmemeye çalışsam da yine birazcık göz altlarıma dökülüp fırçalarımı batırdı. Ama olsun. Burada farı göstermeyi unutmuşum ama orta tonlu bir kahverengi alıp önce dış köşelere sonra da tam katlanma çizgime doğru uyguluyorum. Daha sonra temiz bir karıştırma fırçası alıp katlanma bölgemden geçip renkleri bir harmanlıyorum. Sıra geldi eyeliner'a ama tabii göz altımdaki kalıntıları temizlemekten eyeliner'a geçemiyorum. Ee, ben M A C'in kahverengi jel eyeliner olan Deep Down'u kullanıyorum. Siz siyah da tercih edebilirsiniz. Orta kalınlıkta kuyruklu bir eyeliner çekeceğim. Paletteki bu açık iki rengi alıp, e, ıslattığım fırçamla o glitter'ı uyguladığım gözümün iç kısmına uyguluyorum. Çünkü ben glitter'ın o parça parça görüntüsünü sevmiyorum. Farla daha iyi bütün görünmesi daha çok hoşuma gidiyor. Kirpiklerimi kıvırıp ardından, e, maskara uyguluyorum. Son zamanlardaki favori favori maskaram olan Gosh'un Bombastic maskarasını kullanıyorum. Uzatıyor, volüm veriyor ve gözden çıkarması da çok kolay. Gerçekten aşığım son zamanlarda bu maskaraya. Kesinlikle indirim zamanı almanızı tavsiye ederim. Sıra geldi dudaklara. Dudaklar diyorum ama aslında bu bir göz kalemi. Kahverengi göz kalemini dudağıma ruj gibi, yani dudak kalemi gibi kullanıyorum. Kalemi köşelere uygulayıp daha sonra ortaları boş bırakıyorum ve dağıtıyorum. Biraz ombre efekti vermek istiyorum. Sonra da Golden Rose'un Velvet Matte serisinden yirmi numaralı bu bordo ruju kullanıyorum. Ama sadece dudağımın orta kısımlarına uyguluyorum.
Aydınlatıcı kullanmayı unutmuşum. The Balm'dan Mary-Lou Manizer aydınlatıcıyı kullanıp makyajımı burada noktalıyorum. Ve makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.